Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle de bu soğuk günlerde çayın yanına çok güzel yakışan, hafif, hoş aromalı bir elmalı kek yapıyorum. üç adet elmamı yıkadım, duruladım. Şimdi bunları ince ince doğrayarak işe başlıyorum. Elmalarımın çekirdek yuvasını alıyorum. Bu şekilde. Şöyle çok da ince olmayacak şekilde kesiyorum. Kabuklarını soymuyorum. Bütün elmalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Elmalarımın üzerine limon sıkıyorum. Kararmaması için bu işlemi yapıyorum. Şöyle biraz harmanladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Yine bu işlemi de hava alıp kararmasınlar diye yapıyorum. Ve buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi de kekimin hamurunu hazırlıyorum. üç adet yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Ve şekerler eriyene kadar iyice çırpıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi içine bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı da yoğurt ekliyorum. Tekrar böyle orta devirde bir süre çırpıyorum. Artık mikserin işi bitti. Burada iki buçuk su bardağı unum var. Süzgece alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın, bir paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. Hepsini eliyorum. Spatulamla hep aynı yöne olmak şartıyla böyle yavaş hareketlerle karıştırıyorum.
Tabanına yağlı kağıt geçirdiğim, kenarlarına da tereyağı sürdüğüm kalıbımın içine bütün harcı boşalttım. Şimdi böyle birkaç kere yere vuruyorum. Artık hazırladığım elmaları üzerine dizebilirim. Şöyle kenardan başlayarak daire oluşturacak şekilde diziyorum. Bütün elmalar bitene kadar böyle çevirdim. Şimdi kekimi önceden ısıttım. yüz seksen derecelik alt üst fırına veriyorum. Fırının orta rafına değil de bir alt rafına yerleştiriyorum. Pişen keki fırından aldım. Biraz soğusun. Ondan sonra kelepçesini açacağım. Kekim yeterince soğudu. Şimdi kelepçesini açıyorum. Gerçekten çok harika oldu. Bu aşamada ister üzerine kayısı reçeli sürün ya da pudra şekeri serpin. Her ikisi de çok yakışıyor. Ben üzerine biraz pudra şekeri serpeceğim. Kekin, tarçının ve elmanın muhteşem uyumu. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir kek olmuş. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.